Ben hayatım boyunca 61 yaşındayım. Bu acıyla yaşayacağım. Turizm Bakanı manken karısıyla yatta çocuklarıyla gezecek. Öyle mi? 78 canı 8 canı benim ya. Be merhametsizler, be vicdansızlar, be Allah'tan korkmazlar. Kuldan utanmazlar.
Saçmalığın ilk günlerinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da sorumlusunun kim olursa olsun çıkarılacağı konusunda ağzından çıkmış sözel bir sözü vardır. Söz kişiyi bağlar. Ben buna inanırım. Beyefendinin de bunu çok ciddiye aldığını düşünüyorum.
Bakıyorsunuz bir tarafta zaten CHP'nin belediyesi var. Diğer tarafta AKP'nin bürokratları var. Evet, politik bir mesele ama bu partilerden bağımsız bir politikanın sonucu. Biz aslında şunu istiyoruz, biliyor musunuz? Mevcut kanunlar uygulansın istiyoruz. Bu ne kadar acı bir şeydir.
Sistem değişmediği sürece kimin ne kadar ceza aldığının bir önemi yok. Sistemin değişmesi lazım.
Öyle bir mekanizma olmalı ki bu sorumluluğunu yerine getirmemenin karşısında ne ceza alacağını bu insan bilmeli. Benim çocuğum da kimsenin insafına terk edilmemeli. İlk adım da bana kalırsa bu cezasızlık algısının bir kere kalkması.
İnanılır gibi değil, bir korku filmi izliyormuşsunuz gibi şapır şapır dökülen bir devlet sistemi, idare sistemi, para hırsı gözüne vurulmuş bir aile, özel idare yetkililerini, gerek belediye yetkililerini, gerek Turizm Bakanlığı yetkililerini bir şekilde susturmuş, bir şekilde bunlarla entegre olmuş bir yapı. Kaçamazlar bundan. Ya bazen değişik konjonktür. Hesap soramazsınız. Ama bir dönem gelir. Bütün bunların hesabı sorulur.
Kültür ve Turizm Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, bilirkişi raporunda da olaydan birinci derecede sorumlu tutulan bakanlıklar.
Ama burada ekonomik ilişkiler var. ETS seyahat firmasının son 3 yılını araştırması lazım. ETS firması buraya ne kadar şey getirmiş? Bu olaydan sonra siz Türkiye genelinde 150-200 tane oteli kapatmadınız mı eksiklik var diye? Bir temizlenme hareketi başlatmadınız mı? Ama bu Kartalkaya'dan başlar.